Hayatında bir akrep burcu var mı bana? Mutlaka yorumlarda anlat, merak ediyorum. Çünkü balık ve akrep uyumu gerçekten bambaşka oluyor. Burç uyumluluk rehberin olmamı istiyorsan hemen abone ol. Bu kanalda senin için hazırladığım her yeni videoda kendini daha iyi tanıyacaksın. Şimdi gel balık ve akrebin büyülü dünyasına birlikte bakalım. Balık burcu olarak hayata karşı yaklaşımın ne kadar naif ve duygusal olduğunu biliyorum. Sen olayları içsel sezgilerinle hisseden birisin ve yanındaki insanların duygularını adeta bir sünger gibi emebilirsin. Akrep burcu ise derinliği seven, tutkularıyla yaşayan ve sırları çözmeyi seven bir burç. İkiniz bir araya geldiğinizde ortaya çıkan şey gerçekten sihirli olabiliyor. Sen balık olarak biraz daha kabuğunda ve hassasken, akrep koruyucu ve kararlı tavrıyla seni rahatlatabiliyor. Aranızdaki çekimse genellikle ilk bakışta başlıyor. Akrebin gizemi ve yoğunluğu seni içine çekiyor, senin ise romantik ve anlayışlı yönlerin akrebin duvarlarını yavaşça aşağı indiriyor. Bu iki su burcu arasında akan duygular hiç de hafife alınacak türden değil. Bazen aranızda kelimeler olmasa bile göz göze geldiğinizde her şeyi anlatabiliyorsunuz. Balık olarak sana şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki, akrep ile birlikteyken kendini anlayışla karşılanan biri olarak hissedeceksin. Çünkü akrebin sezgileri ve senin empati gücün adeta telepatik bir bağ kurabilir. Aşk hayatında akrebin tutkusu ve sahipleniciliği seni hem şaşırtacak hem de zaman zaman ürkütecek. Bu yoğun hislerin karşısında balık olarak bazen biraz geri çekilmek isteyebilirsin. Ama unutma, akrebin sevgisi bazen sarıp sarmalayan, bazen de sınırlarını zorlayan bir sevgi olabilir. Onun seni koruma içgüdüsüyle davranması aslında kendini sana ait hissetmesinden kaynaklanıyor. Bu noktada ona sınırlarını nazikçe hatırlatmak ve kendi alanını korumak çok önemli. Sen hiç Akrep burcuyla böyle derin bir bağ kurdun mu? Yaşadıklarını yorumlara yazmayı unutma çünkü bu paylaşımlar hepimizi çok besliyor. Birlikte vakit geçirdiğinizde, özellikle yalnız kaldığınız anlarda kendinizi adeta dünyadan kopmuş gibi hissedebilirsiniz. Çünkü ikiniz arasındaki o su elementinin huzuru ve gücü hem ruhunuzu dinlendiriyor hem de hayatın karmaşasından uzaklaştırıyor. Arkadaşlık boyutunda da akrep ile aranızdaki güven bağı oldukça güçlü olur. Akrebin sadık dostluğu ve olaylara karşı stratejik yaklaşımı seni pek çok konuda yönlendirebilir. Sen ise balık olarak onun karanlık zamanlarında yanında olup duygusal destek sunabilirsin. Birlikte dertleşmek, sır paylaşmak ya da sessizce oturmak bile çok anlamlı geliyor, değil mi? Bazen akrebin sivri dili ya da aşırı kıskanç tavırları seni kırabilir balık arkadaşım. O anlarda kendini hemen geri çekme ve hislerini paylaşmaktan çekinme. Akrep ile iletişimde açık olmak ilişkideki en büyük anahtar. Çünkü akrep bazen sert görünse de aslında içi pamuk gibi ve duygularını gösterebilmek için güvenli bir limana ihtiyaç duyuyor. Senin ince ruhun ve sezgisel iletişimin akrebin o dışarıya kapalı dünyasının kapılarını aralayacak. Kendi hislerini, korkularını ya da hayallerini onunla paylaşmaktan çekinme. Çünkü akrep burcu ile ilişkilerde samimiyet ve açıklık gerçekten her şeyin anahtarı. Bu analiz sana ne kadar doğru geldi lütfen yaz çünkü senin deneyimlerin benim için çok kıymetli. Balık burcu olarak akrep ile olan ilişkinde en çok avantajlı olduğun konuların başında empati yeteneğin geliyor.
Onun dalgalı ve inişli çıkışlı ruh hallerinde yanında olman, akrebin sana sonsuz bir bağlılık duymasına neden olabilir. Birlikte hayal kurmayı çok seveceksiniz. Çünkü akrebin tutkusuyla senin romantizmin birleştiğinde ortaya gerçekten unutulmaz anlar çıkıyor. Ancak zaman zaman akrebin fazla sorgulayan ve şüpheci tavırları seni yorabilir. Bu durumda ona karşı anlayışlı ol ama kendi sınırlarını da kaybetme. Gerektiğinde dinlenmeye ve kendi iç dünyana dönmeye cesaret et. Akrebiyle paylaşmak istemediğin şeyleri ona direkt söylemekten çekinme çünkü açık sözlülük seni koruyacak. İş ortaklığı yapmayı düşünüyorsan, balık ile akrep iş dünyasında da harika bir ekip olabilirler. Akrebin analitik zekası ve stratejik tarafıyla senin yaratıcı ve sezgisel bakış açın birleştiğinde müthiş projelere imza atabilirsiniz. Ancak karar süreçlerinde akrebin baskın karakteri bazen senin çekimser kalmana yol açabilir. Bu yüzden fikirlerini dile getirmekten korkma. Akrebin planlarına katkı sunmak sana hem güven kazandıracak hem de ikinizin arasındaki bağları güçlendirecek. Özellikle sanatsal ya da ruhsal projelerde birlikte çok üretken olabilirsiniz. Ortak bir hedef belirleyip birbirinize destek olduğunuzda başarı kaçınılmaz olur. Sen akrep ile işbirliği yaptın mı ya da böyle bir şey hayal ettin mi, bunu mutlaka yaz. Çok merak ediyorum. İlişkide iletişim tarzlarınız gerçekten çok farklı. Sen duygularını dolaylı ve ince mesajlarla anlatmayı seviyorsun, akrep ise daha direkt ve zaman zaman sivri dilli olabiliyor. Bu iletişim farkı bazen yanlış anlaşılmalara yol açsa da aranızdaki güven sağlandığında her şey yoluna giriyor. Sen balık olarak kırıldığında hemen içine kapanmadan duygularını ifade etmelisin. Akrebin bazen soğuk ya da mesafeli tavırları seni endişelendirse bile aslında o seni test ediyor olabilir. O yüzden sabırlı ol ve aceleci davranma. Bir süre sonra akrebin o korumacı ve ilgili yüzü ortaya çıkacaktır. Balık burcunun bir diğer avantajı ise affedici ve şefkatli yapısı. Akrep bazen öfkesini kontrol edemeyebilir ya da fazla sahiplenici davranabilir. Bu gibi durumlarda senin ılımlı ve anlayışlı tavırların krizi hemen yatıştırabilir. Fakat unutma, sürekli alttan almak ya da kendi ihtiyaçlarını görmezden gelmek sana zarar verebilir. Bir ilişkide iki tarafın da sınırlarını koruması gerekiyor. Balık olarak kendine bir alan yaratmak, hobilerine zaman ayırmak ve sosyal ortamlarını canlı tutmak sana çok iyi gelecek. Akrebin yoğun enerjisi altında ezilmemek için kendine nefes alacak ortamlar oluşturmalısın. Senin için hangi burç ile uyumunu merak ediyorsun, yorumlara yaz ki bir sonraki videoda ona da değineyim. Akrep ile ilişkide seni en çok zorlayacak konu kıskançlık ve kontrol. Akrep sevdiği insanı sahiplenmek ister ve bazen bu dozunu aşabilir. Sana olan sevgisiyle hareket ettiğini bil ve bu gibi durumlarda onunla açıkça konuş. Benim için değerli ve önemli hissediyorum ama biraz daha özgür olmak istiyorum demekten çekinme. Bu tarz konuşmalar akrebin de kendini güvende hissetmesini sağlayacak. Senin de duygusal ihtiyaçların olduğunu ona hatırlatman çok önemli. Beraber olduğunuzda küçük sürprizler, romantik kaçamaklar ya da birlikte yapılan hayaller ilişkinizi canlı tutacak. Balık burcu olarak ilişkideki avantajların gerçekten çok fazla. Senin hayal gücün, empatin ve sezgisel zekan akrebin hayatına renk ve huzur katıyor. Akrep ise sana güven, tutku ve derin bir bağlılık sunuyor. Birlikte hayata bakış açınız daha derin ve anlamlı bir hal alıyor.
Akrep ile kurduğun ilişkide bazen kendinden fazlasıyla ödün vermek zorunda kalabilirsin. Ancak bu noktada kendini kaybetmemek ve kendi değerini korumak çok önemli. Akrebin duygusal iniş çıkışlarına karşı sabırlı davran ama kendi mutluluğunu onun ruh haline bağlama. Sen kendi iç huzurunu sağladığında ilişkideki tüm pürüzler kolayca aşılacaktır. Bu analizde kendini bulduysan ya da sana yeni bir bakış açısı verdiyse yorumlarda paylaş lütfen. Çünkü her balık akrep ilişkisi birbirinden farklı ve herkesin hikayesi bize yeni bir pencere açıyor. Pratik bir tavsiye olarak, balık burcu olarak akrebin seni zaman zaman zorlayacak sorularına hazırlıklı ol. Onun hayatındaki her detayı öğrenme isteği seni bunaltabilir ama bu sadece sana olan ilgisinden kaynaklanıyor. Merakını güzelce karşıla ama kendi sırlarını da korumayı unutma. Lisede birlikte aynı sıralarda oturmuş gibi yakın olun ama kendi içsel alanınızı da koruyun. Aradaki dengeyi tutturduğunuzda ilişkinizde başaramayacağınız hiçbir şey yok. Sen akrep ile yaşadığın en unutulmaz anı benimle paylaş lütfen. Çünkü bu hikayeler hepimizin kalbine dokunuyor. Unutma, balık burcu olarak akrep ile ilişkin bir roman gibi. Bazen sayfalar hızla çevrilir, bazen bir cümlede takılırsın ama her satırı anlam dolu. Kendi değerini bilerek ilerlediğinde akrep ile birlikte hayatın en derin duygularını yaşayabilirsin. İlişkinizde huzur ve tutkunun dengesi için birbirinize hem özgürlük hem de güven sunmayı unutmayın. Senin için en uyumlu burcu ve ilişki analizini merak ediyorsan kanalıma abone olmayı unutma ve yorumlarda bana mutlaka yaz. Her zaman yanında ve rehberin olacağım. Sevgiyle kal.